Stoizm ve Kırmızı Hap YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda insanlarla sorunlarını çözmek için ipuçları alacaksın. Hem de Stoizm felsefesiyle. İnsanlar zor olabilir, bu sert ama gerçek. Yalan söyler, hile yapar, çalarlar ve komik saçma şeylerle motive olurlar. Evet, insanlar zor olabilir. Bir filozof sadece kitaplara gömülen ve fikirler dünyasında yaşayan biri değildir. Stoacılara göre bir filozof günlük hayatta aktif, insanlarla iç içedir. Mark Cerullis diyor ki, insanlara iyi davranın, onlara sabırlı olun. İnsanlar bizim asıl meşguliyetimizdir. Antik felsefe hakkında 10 kitap yazdım ve NFL'den NBA'ye oturan ABD senatörlerinden özel kuvvetlere kadar herkesle konuştum. Felsefe ile insanları küçük büyük herkesi ayırmak mümkün değil. Bu bölümde çevrenizdeki insanlardan en iyi şekilde yararlanmak ve diğer insanların sizi rahatsız eden çılgın, sinir bozucu davranışlarına izin vermemek için bazı stoacı kurallar, stoacı dersler vermek istedim. Tuhaf bir şekilde sadece diğer insanların görüşleriyle ilgilenmiyoruz. Aynı zamanda asla tanışmayacağımız gelecekteki insanların görüşlerini de önemsiyoruz. Marksist gerçekten diyor ki, ölümden sonra şöhret özleyen insanlar sadece tadını çıkaramayacaklarını unutmuyorlar, aynı zamanda gelecekteki insanların da şimdiki insanlar kadar aptal, komik, modaya düşkün ve yanlış şeyleri değerlendirme eğiliminde olacaklarını unutuyorlar. Önemli olan ne düşündüğünüzdür diyor. Kendimizi başkalarından daha çok seviyoruz ama onların görüşlerini kendi görüşümüzden daha çok önemsiyoruz. Bu delilik. Doğru olanı biliyorsunuz. Neyi değer verdiğinizi, neyin önemli olduğunu, prensiplerinizi biliyorsunuz. Kendinizi bunlarla ölçmelisiniz. Neye muktedirsiniz, ne yapmaya çalışıyorsunuz? Dış onay, dış doğrulama, dış sonuçlar ikincildir. Bu kaç görüntü aldığı önemli değil. Söylemek istediğimi söyledim mi? Yapmak istediğimi yaptım mı? En iyi benliğimi ortaya koydum mu? İşte önemli olan bu. Marcus Aurelius diyor ki, sabahleyin kalktığınızda kimlerle karşılaşacağınızı kendinize söyleyin. Kurnaz, aldatıcı, saçma, kıskanç ve gülünç insanlarla karşılaşacaksınız. Ama onların çirkinliğine bulaşmanıza izin veremezsiniz. Kendinize ve onlara karşı dürüst ve gerçek olmayı nasıl başaracağınızı bulmalısınız. Çünkü bu onların yapabileceğinin çok ötesindedir. En önemli şey, bu kadar çok kötü insanın olduğu bir dünyada iyi olmaktır. Birisi size zarar verdiğinde, kaba bir şey söylediğinde, bir şeyleri berbat ettiğinde veya kötü bir şey yaptığında sormanız gereken soru, Marx'ın da dediği gibi, Ben ne zaman böyle davrandım? Çünkü muhtemelen yapmışsınızdır. Hepimiz yapıyoruz. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz ve neden yaptınız? Çoğu zaman bilmiyordunuz, çoğu zaman elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyordunuz. Ve gerçekten bir hata yapmış olsanız bile kötü bir insan olmadığınızı anlıyorsunuz. Yani insanlar bize zarar verdiğinde, bizi aldattığında, hata yaptığında onların da bizim gibi olduğunu hatırlamalıyız. Epiktetos'un dediği gibi diğer sapı tutmalıyız, kişisel olarak almamalıyız, onları suçlamamalıyız, onları yazıp atmalıyız. Kendimize sürekli verdiğimiz empatiyi onlara da vermeliyiz. İnsanlar zor olabilir, sert ama gerçek. İş Aurelius, Meditations'ı insanların ne kadar zor olduğu, yalan söyledikleri, hile yaptıkları ve aptalca şeylerle motive oldukları üzerine müzikle açar. Evet, insanlar zor olabilir. Ama aynı zamanda Meditations'da diyor ki, bu hayatta değersiz olmayan tek şey, doğru olanı yapmak, iyi olmaktır. Ve sonra diyor ki olmayanlara sabırlı olun. İşte bizim yaptığımız bu. İnsanlar zor olabilir, insanlar sorunlu olabilir, insanlar bize sayısız engel sunabilir. Ancak bu stoacılığı, öz disiplini, adil olmayan bir dünyada adil olmayı uygulamak için bir fırsattır. Yani bir stoacı, gerçekliği olduğu gibi yılmadan alır ve inandıkları şeyin bu dünyadaki yükümlülüklerini değiştirmez. Başkalarını daha iyi yapan mutlu olandır. Bence bir stoacı da bu. Sadece bir rol model değil, aynı zamanda bir ilham kaynağı, koydukları örneklerle, yaptıkları işlerle, toplulukları için yaptıkları iyiliklerle başkalarını daha iyi yapan biri. İşte stoacılık budur. Epiktetos, felsefenizi konuşmayın, onu somutlaştırın diyor. En iyi benliğiniz olmakla başkalarını daha iyi yaparsınız ama bu fayda da var. Kendinizi mutlu edersiniz çünkü yaptığınız iyiliği dünyada ve çevrenizdeki insanlarda görürsünüz. İşte bu yüzden stoacılar sürekli çok çalışıyor. Cicero, Cato'nun sanki Platon'un Cumhuriyeti'nde yaşıyormuş gibi yaşadığına dair şaka yapıyor, Romulus'un çöplerinde yaşamak yerine. Yani Cato, çevresindeki herkesin yozlaştığını umursamıyordu, hiç kimsenin umudu olmadığını umursamıyordu, her şeyin kötüye gittiğini veya parçalandığını umursamıyordu. Umursadığı tek şey doğru olanı yapmaktı ve dışarıda olanları görmezden geldi. Yani dünyada olan her şeye, umudumuzu kaybetmemize neden olan her şeye, kalbimizi kıran her şeye, bizi umutsuzluğa düşüren her şeye, bizi küçümseyen her şeye bakarken stoacıların yaptığı şeyi yapıyoruz. Yani bunları görmezden geliyoruz. Doğru olan şeye odaklanıyoruz. Marx, sadece doğru olanı yap, gerisi önemli değil, diyor.
Ve bu, diğer insanların ne yaptığını, hakim olan görüşün ne olduğunu, diğer her şeyi içeriyor. Hepsi önemsiz. Sadece doğru olanı yap, dışarıda olanları görmezden gel. Stoacıların bu tür duygusuz insanlar olduğunu düşünebilirsiniz ve bunu anlıyorum ama aslında hiç de öyle değil. Seneca diyor ki, hayatınızda sevgi istiyorsanız o zaman sevin. Marcus Aurelius bir akıl hocasından sevgiden arınmış ama aşk dolu olmayı öğrendiğini söylüyor. Diğer insanlara sevgi besliyor musunuz? İyi hissetmek istiyorsanız diğer insanların sizi sevmesini beklemeyin. Dünyaya istediğiniz şeyi verin. Marcus Aurelius diyor ki, iyi hissetmek istiyorsanız iyilik yapın. Dünyaya aşk koyun, dünyaya sevgi koyun. Seneca'nın dediği gibi karşılaştığınız herkesi iyilik yapma fırsatı olarak görün ve gerisi kendiliğinden hallolur, söz veriyorum. Theodore Roosevelt'ten gelen harika bir söz var. Kıskançlık mutluluğun hırsızıdır. Başkalarıyla kendinizi kıyasladığınızda daha az sahip olduğunuzu, daha az olduğunuzu hissedersiniz. Ve Meditations'da Marcus, başkalarını kıskanmanın ne kadar saçma olduğunu düşünmemizi söylüyor. Çünkü gerçekten kim olduklarını ve hayatlarının nasıl olduğunu düşünmüyoruz. Ve sonra diyor ki, eğer sahip olduğunuz şeyleri birdenbire kaybedip başka biri olsaydınız, kendinizi kıskanırdınız, değil mi? Stoacılar için fikir, bu tür duygusal dürtüleri veya tahribatçı düşünce kalıplarını, sahip olduklarınızla memnun olmak, kabul etmek, sahip olduklarınızın yeterli olmasına izin vermek için bu tür düşünce egzersizleri yapmaktır. Epicurus, Seneca tarafından alıntılanarak diyor ki, yeterli olan asla yeterli olmayacak kişi için yeterli çok azdır. Bir arkadaşım cuma günü bana e-posta gönderdi. Pazartesi gününe kadar cevaplamayı planladım ve pazar günü gitmişti. Kalp krizinden ölmüştü. İşte bu yüzden stoacılar memento mori uygular. Hayat kısa, her an gidebilirsiniz. Ama aynı zamanda değerli bulduğunuz insanları da onlara sahip olduğunuzu varsayamazsınız. Sonsuza kadar burada olacaklarını varsayamazsınız. Şu anda onlara sahip olduğunuzu varsayamazsınız. Ödünçtürler, en iyi ihtimalle sallantılı bir durumdadırlar. Yani insanları hafife alamazsınız, zamanı hafife alamazsınız, öfkeli yatmamalısınız. Dedikleri gibi kin tutmamalısınız. Şimdi onlarla olun, şimdi affedin, şimdi takdir edin, şimdi keyfini çıkarın. Yapabileceğimiz tek şey bu. Memento mori, şimdi hayattan ayrılabilirsiniz, şimdi hayattan ayrılabilirler bu. En çok önem verdiğiniz insanlarla ne yapacağınızı, ne söyleyeceğinizi, ne düşüneceğinizi belirlesin.
İzlediğiniz için teşekkürler.